Aman. Alo.
Ayşe, seninle konuşmamız gerek.
Ben buralardan hiçbir yere gitmiyorum. Bu şehirden ancak benim ölüm çıkar.
Tamam, konuşmamız gereken önemli bir şey var. Peki, sen bilirsin Ayşe.
Dur, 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 dur. Ne konuşacaksın benimle?
Eğer gelirsen öğrenirsin.
Tamam. Biliyorum orayı.
Tamam, bir saat sonra görüşürüz.
Tamam. Geçen gün buradan defol git diyor. Şimdi de gel konuşalım diyor. Ne haltlar çeviriyor bu kadın?
Seni bulmam lazım İpek. Ne pahasına olursa olsun bulmam lazım. Nerede yaşadığını, kime benzediğini, nelerden hoşlanıp neleri sevmediğini öğrenmem lazım.
Alo.
Selim Bey, müsait misiniz?
Müsaitim Selda Hanım, buyurun.
Selim Bey, şu hemşire hakkında her şeyi öğrenmek istiyorum. Hayatıyla ilgili bütün detayları bilmek istiyorum.
Neden?
Çünkü bir şeyler biliyor ama konuşmuyor. Onu konuşturabilmem için hakkında bilgi sahibi olmam lazım.
Tehdit mi edeceksiniz yani?
Gerekirse yapacağım. Yani beni çok zorlarsa yaparım.
Bakın Selda Hanım, bu yasalara aykırı, suç işlemiş sayılırız. Kadın şikayetçi olursa da gizlemeye çalıştığınız sırrınız ortaya çıkacak.
Eğer onun bir sırrı varsa biz de bunu öğrenirsek kimse öğrenmesin isteyecektir.
Şimdi Selda Hanım...
Selim Bey lütfen. Yani emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bu kadın benim kızıma ulaşmam için tek çarem. Onu elimden kaçırmak istemiyorum. Ne olur biraz anlayışlı olun.
Peki Selda Hanım, dediğinizi yapacağım. Ama şimdiden söyleyeyim, hiçbir bilgiye ulaşamayabiliriz. Lütfen buna da hazırlıklı olun.
Tamam. Sizden iyi haberler bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu kadını konuşturmam lazım. Ne pahasına olursa olsun konuşturmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.